Gideli bayağı olmuş. Üç kilometre mesafede tedavi görebileceği her yere bakın.
Komiserim gece ayrılmış diyorsunuz. Bayağı bir yol kat etmiş olması lazım.
Bak. Bu sıklıkla kanayan bir yarayla arabasız daha fazla ilerleyemez. Mecbur baktıracak. Koluna baktırabileceği her yer. Eczaneler, muayenehaneler. Önceliğimiz buralar olsun. Hastaneye gitmez çünkü. Kasabada bir yerlerde muhtemelen. Hadi.
Erdem. Erdem, ilçe emniyete gerekli bilgiler hemen geçin. Tamam. Beykoz'daki tüm ekiplerin dikkatine. Öncelikle Beykoz Akbaba Köyü başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarına bakılsın. Tekrar ediyorum. Öncelikle Beykoz Akbaba Köyü başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarına bakılsın. Firari zanlı burada aranacak. Tekrar ediyorum. Firari zanlı burada aranacak.
Bu insanları rahat bırakacaksın Oktay.
Beni buraya sen çağırmadın mı Meryem? Ha? Bu ev meselesi için benden yardım istemedin mi?
Ben biliyordum böyle olacağını. Hata ettim. Sakın Oktay, sakın yaklaşmayacaksın. İşini yapacaksan da git dışarıda yap.
Ha sen şimdi bu kadına bir de organını mı vereceksin ha? Seni kandıran kadına.
Kalbimi de bir şeytana vermiştim bir zamanlar.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ben sana ne dedim? Ha? O anahtarın peşindeki kişiyi bulacaksın demedim mi? Sen buralarda dayak yemeye mi geliyorsun?
Eğer gelinine sahip çıksaydın ben de bu ruh hastası çalışanınla, oğlunla uğraşmak zorunda kalmazdım.
Ne yapmış Derin?
Savaş'a her şeyi anlatacağım diye tutturdu.
Niye? Ne yaptın kıza?
Ya bir şey yapmama gerek yok ki. Zapt et yeter. Kapının önüne koyulduğundan beri böyle havaleli bir şeye dönüştü.
Git. Ayak altında dolanma. Ne oldu anahtar?
Mekana haber verecek.
İyi. Kimsenin gözüne görünme. Yürü. Oğluma silah doğrultan adamı bulacaksınız. O herif gelsin karşıma otursun. Etlerini kopara kopara hesap soracağım. Rıza. Ne yaptın öğrendin mi? Kimmiş bu organ nakline karar verecek doktor?
Öğrendim Yurdal Bey, öğrendim.
İyi hadi bir gidelim konuşalım şununla.
Hastane köşelerinde dayak arsızı paspas oldu. Düşürürsün müşürürsün yazık olur. O anahtarı bir an önce getir bana.
Bana bak. Bu hastaneye kimse girip çıkmayacak.
Yani savcım, e, hastane burası. Nasıl yani kimse girip çıkmayacak?
İçeride de biri var, bana onu bulacaksınız.
E, anladım da savcım, vardır sizin bir kağıdınız, bir emriniz falan. E, kimi arıyoruz biz? Bir isim, bir fotoğraf. Aradığımız kişi hasta mı, hasta yakını mı?
Ne bileyim, şerefsizin teki işte.
İyi misin? Sakin ol. Sakin ol. Güçlü. Tamam, sakin ol.
Savaş. Canım sana da geçmiş olsun. Biraz gelir misin? Seninle bir şey konuşacağım.
Güçlü. Sakin ol lütfen. Ne hissettiğini biliyorum ama yeri değil.
Bir rahat bırakmıyorlar ki.
Arkandaki koridora bak.
Berk.
Tamam. Tamam geçecek.
Senin ne işin var burada?
Seni böyle bırakacak halim yoktu. Bir süper kahramana yakışmazdı.
Keşke gerçekten öyle olsa. Keşke gülümser annemi de kurtarabilsem.
Elimden bir şey gelse...
Çok korkuyorum Berk.
Ben sana anlatacak kadar kendimi yakın hissetmemiştim. Yani ilk zamanlar. Ama şimdi öyle değil. Ben hem annemi hem babamı kaybettim.
Berk, ben bilmiyordum. Çok üzgünüm.
Üzülme. Çok zor biliyorum ama gülümser annen hala hayatta. Buna tutun. Bana da tabii. Başka hiçbir şey düşünme olur mu? Ya da sadece iyi şeyler düşün. O hisseder. Emin ol.
Yapma, yapma, yapma. Gel.
Ne yapma?
Gel.
Kim bu herif?
Gel, gel.
Kim bu herif dedim?
Yapma Yurdal, yapma.
Ne yapma? Kim bu?
Belli değil mi kim olduğu?
Bu mu kızın yazışıp durduğu o dallama? Bu mu?
Yapma Yurdal, lütfen yapma. Bak kız üzgün zaten. Sana daha da mı düşman olsun istiyorsun? Rahat bırak kızı. Gülümser'e çok üzüldü zaten.
Ne gülümsermiş be bu gülümserde? Ne gülümsermiş? Ben ölsem bu kadar üzülmezler.
İyi ki dadıları gülümser olmuş ikisinin de. Saygılı olmuşlar, vicdanlı olmuşlar. Sana hala baba diyorlar.
Tabii. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Tövbe tövbe ya.
Ya sen şimdi bırak Naz'ı. Savaşla ilgilen, belki ameliyata girecek.
İlgilendik, ilgilendik. Bir damla akıl yok be hiçbirinde. Ne verilecekse o Meryem denen kız verecek. Senin ciğerin sağlam değil diyecekler benim gerizekalı oğluma. Kim bu? Ha? Bu kim bu?
Pes yani Yurdal, pes.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.